Herkese selam. Bugün sizlere Canva'da tasarladığınız e-postaları Gmail üzerinden nasıl gönderebileceğinizi göstereceğim. Evet, Canva ile e-postalarınızı tasarlayabildiğinizi biliyorsunuz. Ama asıl soru şu, peki bunları nasıl gönderiyoruz? Hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikle Canva'ya giriyoruz. İster ana sayfadan, ister şablonlardan e-postayı seçip yeni bir belge açabilirsiniz. Hazır şablonlara göz atmak isterseniz aşağı doğru kaydırıp e-posta şablonlarını inceleyebilirsiniz. Bedava olanlar da var, premium olanlar da. Premium olanları şu küçük taç ikonundan ayırabilirsiniz. Ben bugün ücretsiz bir şablonla devam edeceğim. Şablona tıklıyorum ve bu şablonu özelleştir diyorum. Burada her şey klasik Canva mantığıyla çalışıyor. Metinleri düzenleyebiliyorsunuz, görselleri değiştirebiliyorsunuz. Ama bazen bazı metinlere tıklayınca düzenlenmediğini fark edeceksiniz. Bunun sebebi şu. O bölüm tasarım içinde başka bir tasarım gibi yer alıyor. Yani yapmanız gereken tek şey çift tıklamak. Çift tıklayınca içeride başka bir düzenleyici açılıyor ve metni buradan değiştirebiliyorsunuz. Fotoğrafları da yine yüklemeler kısmından değiştirebilirsiniz. Ben örnek olarak bir görsel sürükleyip bıraktım ve yerine oturttum. Kaydediyorum ve her şey güncelleniyor. Şimdi Canva'daki farklı bir özelliğe geçelim. Öğeler bölümüne girdiğinizde e-postalara özel kategoriler göreceksiniz. Başlıklar, alt bilgiler, butonlar, sütunlar ve daha fazlası. Diyelim ki yanlışlıkla bir butonu sildiniz. Panik yok. Öğelere girip butonlar bölümünden istediğiniz butonu ekleyebilirsiniz. Butona link eklemek çok kolay. Butonu seçin ve bağlantıyı girin. Ben de şimdi e-postamı hızlıca tamamlıyorum. Elimde doğum günü temalı eğlenceli bir e-posta var. Ama burada önemli bir hatırlatma yapayım. Bu özellik toplu e-posta göndermek veya otomatik kampanyalar yapmak için tasarlanmadı. Yani bir e-mail marketing aracı değil. Daha çok kişisel mesajlar, aile, arkadaşlar ve küçük müşteri gruplarına profesyonel görünen bir e-posta göndermek için ideal. Eğer e-posta pazarlama yapmak istiyorsanız Canva zaten bu işi yapan farklı farklı platformları öneriyor. Onlara tasarımı indirip yükleyebilirsiniz. Bir ipucu daha vereyim. E-postalarda güvenli yazı tipleri kullanmak en iyisidir. Çünkü tüm cihazlarda sorunsuz görünürler. Bunlar Canva'da özel bir listede bulunuyor ve toplamda sadece 9 tane. Ben genelde bu yazı tipleri kullanıyorum. Ama süslü başlıklar isterseniz ufak bir hile var. Süslü yazı tipleri kullanmak istediğiniz bölümü görsel olarak kaydedebilirsiniz. Böylece tüm cihazlarda aynı görünür. E-postanızın nasıl göründüğünü merak ediyorsanız test e-postası gönder butonuna tıklayıp masaüstü ve mobil görünümü inceleyebilirsiniz. Test e-postası gönderiyorum ve telefonumda açtığımda her şey düzgün görünüyor. Süslü fontlar da bozulmamış çünkü o bölüm görsel olarak gidiyor. Şimdi gelelim asıl meseleye. Canva'da yaptığınız e-postayı Gmail üzerinden nasıl gönderiyorsunuz? Canva'ya dönüyoruz. Paylaş'a tıklıyoruz. Ardından Gmail. Gmail hesabınızı Canva'ya bağlamanız gerekiyor. Ama korkmayın, çok basit. Bağlıyorsunuz, ardından Gmail'e aktar diyorsunuz ve tasarımınız direkt olarak Gmail taslaklarına düşüyor. En sevdiğim özellik şu, Gmail içinde e-posta hala düzenleyebiliyorsunuz.
Mesela bir yazım hatası fark ettiniz, silebilirsiniz. Butonda bir değişiklik yapmak istediğiniz yapabilirsiniz. Son olarak konuyu ayarlayıp göndermek istediğiniz kişiyi ekliyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Telefonda da gayet şık duruyor. Buton da çalışıyor, bağlantı da doğru gidiyor. Ben bu özelliği çok sevdim. Arkadaşlarıma eğlenceli e-postalar göndermek için kesin kullanırım. Küçük işletmelerinde ufak müşteri gruplarına profesyonel e-postalar göndermesi için harika. Daha fazla Canva ve yapay zeka eğitimi için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.